Selamlar YouTube. Şimdi dün soru cevap etkinliği oldu oyunla ilgili. Discord kullanan arkadaşlar özellikle biliyorlardır. Ee, şimdi hem onun hakkında bir şey konuşalım hem de birkaç bir şey göstereceğim. Onu da aklıma gelmişken göstereyim. Şimdi ee, bazı oyuncular biliyor, oyunda yeni server açacak. O yeni, yeni server hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Yani yeni sunucu hakkında. Şu anda Artemisia sunucusu kullanıyoruz ya. O yeni sunucu açı, sunucunun ne zaman açılacağı belli değil. Yani şöyle, şimdi bazı arkadaşlar mesela oyunu bırakıyor. Nasıl yeni sunucu açacak diye. Hani açıldığı zaman başlarız diyor. O yeni sunucu açımın size hiçbir artısı yok. Yani ne olacak o yeni sunucuda? Şu anda mesela buradaki arkadaşlar, mesela örnek veriyorum, ben mesela doksan iki levelim. Veya burada Dark onlar var. Bu Dark onlar olmasının sizi yetişeceğiniz, yani özellikle yeni oyuncular söylüyorum, yetişemeyiz gibi bir algı oluşması kafanızda. Mesela ben şu an doksan iki levelim. Benim elimde mesela örnek veriyorum. Bakın. Master doksan level silah var. Değil mi? dört bin dört yüz doksan beş vuruyor. Mesela örnek veriyorum. Sen geldin. Şans sizlere oldu ya. Oyunda mesela bir silah düşürdün diyelim. Bakalım var mı pazarda? Mesela bakın bu. E, dur daha bir, bir üstüne bakalım. Yani hani güç açısından zaten P V P'de mesele iyi oynuyor. Mesela bakın yetmiş level. Tamam mı? Artı dokuz. Kaç vuruyor? beş bin iki yüz yirmi beş vuruyor. Benim kaç vuruyor? dört bin dört yüz doksan beş vuruyor. Bakın bu yetmiş level bir silah. Sen git bunu kendin düşür. Artı altıya bas. Zaten benim elimdeki silahla aynı seviyede olacak. Veya elli beş level bak silah mesela Bow. Artı altı üç bin üç yüz iki vuruyor. Hani bunun üç bin üç yüz iki ile bunun dört bin dört yüz doksan beş arasında öyle bin puan top top fark var. O da sizi çok etkilemez. Önemli olan biraz iyi oynamak. Yani tek bir itemle mesela gelirsin. Ansız savaşlar var bak şurada. Ansız savaşlar mesela. Bu ansız savaşlardan oyundaki G M'in dediğine göre artı on yedi artı yirmi bir on dokuz astral düşme olasılığı varmış. Astral ne? Saldırı. Bu sen artı on yedi astral zaten iki yüz milyon gold ediyor. Şu anda şahsen bende iki yüz milyon gold yok yani. Zaten onu aldığın zaman çarını dizersin.
Direkt ben zaten benden otomatikman güçlü olacak. Yani ben yüksek levelim ya güya. Veya başka bir arkadaşın yüksek level ya. Hani direkt diziyorsun zaten. Hani o yüzden hani oyuna yeni başladım. İşte ben yetişemeyeceğim. Bunlar almış yürümüş falan gibi kafanızda bir algı oluşmasın. Yani herkes her, herkese rahatla yetişebilir. Eski oyunculara, yeni oyuncular, eski oyunculara rahatla yetişebilir. Zaten yeni sunucu açıldığında, açıldığında da bir süre sonra eski sunucuyla birleşecek yeni sunucu. Ha, yeni sunucuda gittiniz, herkes yeni sunucu mu olacak? Hayır. O sunucu dolduktan sonra mecburen Artemisia'ya girmek zorunda kalacaklar. Hani o yeni sunucu açılan bu sunucu çöp mü olacak? O da öyle bir şey yok. Tabi bunlar G M'in dedikleri. Hani ben onların dediklerini size yansıtıyorum. Yayını izlemeyen, izlemeyen arkadaşlar varsa diye. Gerçi videoda yayın kaydı var ama videosu var ama yine de ben size söylemek istedim. Bir de esas değinmek istediğim konu benim şu. Şimdi düşük levelleri arkadaşlar, sizin alacağınız bir item var. Ee, sizin altmış levelde kullanacağınız, sizi doksana kadar atacak olan item. Bakın pazarda varsa göstereyim. Master'ı varsa. Ee, Azure Master itemler var. Takılar. Takılardan kastım ne? Şuradaki takılar. Bunlar Master Azure takılar var. Onları bulup takmanız lazım. Yani ya kendiniz master'layacaksınız ya hazır master'ını alacaksınız. Tavsiyem hazır master'ını almanız. Çünkü kendiniz master'lama kalırsanız, basarsanız geçmeme ihtimali çok yüksek yani. Çok nadir geçiyor. Şimdi pazarda satan yok gibi. Master tak. Ha, bir tane var bak mesela. <clears throat> Bu S S R yazıyor da bunun S S R değil. Bunun master olanı var. Yani S S R yazmayacak. Master Azure Sky Ring olacak. Bunlardan setin takarsanız master'ların özellikle en az artı dört artı beş olması lazım hepsinin. Onları takarsanız bu takılar sizi rahat rahat doksana kadar atıyor. Yani onları takmanız lazım. Şimdi pazarda görsem göstereceğim hangileri olduğunu ama. Ya dediğim gibi Azure Master, Azure Ring, Master Azure Bracelet, Master Azure Necklace, Master Azure Küpe. Bunları alıp takmanız lazım. Bunlar sizi doksan levele kadar idare edecek. Örneğin bakın Master Azure Ring otuz beş milyonmuş. Biraz pahalı bu ama hani bu item almanız lazım bunu. Master Azure Sky yani yirmi beş milyon. Mesela bu alınması lazım.
Hani bunlar önemli itemler. Tabi bunlar biraz pahalı geliyor size de. Ama oyunda aslında para kasmak kolay. Yani düşündüğünüz kadar zor değil. Yani bir insan, normal bir insan sabahtan akşama kadar kassa rahat on milyon rahat kasar. Çok rahat kasar. O yüzden aslında çok pahalı itemler değil bunlar. Hani iki günde çıkartırsınız parayı. Bir de bu arkadaşımız kim bu? Kim satıyordu onu? Hani biraz pahalı satıyor açıkçası. Hani kim satıyordu onu ya? Az önce gördük. Ha. Power of the Christ. Yani bu otuz beş milyon etmez bu. Ne diyeceği maksimum yirmi yirmi beş milyon taş çatlasın. Yani belki teklif verseniz şöyle yirmi beş yazsanız belki de kabul eder. Hani onları almanız lazım arkadaşlar. Bunu bilin yani. Onun dışında oyuna yeni güncelleme gelecek. Ayın yirmisinde büyük ihtimalle Paskalya etkinliği gelecek. O etkinlik gelince de ayrıntılı bir şekilde video çekelim. Güncelleme notlarını da paylaşırız. Paskalya etkinliği de anlatırım. Zaten çok kolay bir etkinlik yani. Sadece biraz şanslı olmanız lazım. O bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Ayın yirmisinde gelir büyük ihtimalle. Olmadı yirmi iki, yirmi bir veya yirmi ikisinde bir video çekerim en yakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.